Selamünaleyküm canlarım benim.
Günaydınlar arkadaşlar. Ablalar, kardeşler, abiler.
Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi soracak olursanız belki tahmin ediyorsunuzdur. Bugün Arife. Arifeniz mübarek olsun. Hayırlı uğurlu olsun diyorum hepimize, cümlemize.
Herkese, herkese, evet. Herkese güzel şeyler nasip etsin bugün. Her gün.
Amin. Amin. Cümlemize.
Herkesin gönlüne göre versin.
Amin.
<clears throat>
Biz şimdi mezar üstüne gideceğiz. Eşimin dedesini, işte çok sevdiği Abdullah amca değil mi hayatım? Abdullah amca benim büyük oğlumun adı verilmişti ona. Biz evlendiğimiz zaman vefat etmişti yani ilk.
Evet.
Ben işte hamileyken Abdullah Can'a, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Amin.
Mezar ziyaretine gidiyoruz.
Bizim Kenan abime de gideceğim. Kenan İbil abim.
Allah rahmet eylesin.
Sevdiğimiz bir abimiz.
O da koronadan vefat etti genç yaşta.
Evet.
Ben bu kanalı ilk açtığımda sürekli yorum yapıyordu. O da esnaf bir abimizdi. Çok çok iyi bir insandı.
Komşumuz, evet.
Buruz ya. Ne bileyim ben.
Hı?
Buruz diyor.
Hı.
<laughs> Yapıyor.
Yani. Ya insanlar üzülüyor da yani böyle sevdiklerini erken zaman yani zamansız kaybetmek insanlar çok üzülüyor.
Tabii canım.
Ki yani mesela benim yeğenim Muhammed, ona da gideceğim bugün Allah nasip ederse.
Hele erken yaşta ölüm olması.
İşte ne bileyim yani sevdiklerim, bildiklerim. Çünkü yani bizim vefat ettiği zamanla şu zaman arasındaki farklılık şu. Çok yerler değişti. Yani yerler aslında değişmedi de yeni kazılan mezarlardan dolayı eski yerler artık neresi olduğunu şaşırıyor insan.
Evet, kesinlikle.
O yüzden de bulmakta biraz zorluk çekiyoruz ama inşallah Allah izin verirse bugün hepsini tek tek bulacağım.
İnşallah bu sene değil de inşallah bir zamanda çok istediğim bir mezar var. Ona gitmek nasip olacak. İnşallah Allah'ın izniyle. O da çok erken yaş ölümü, yani 13 yaşında vefat etti Mert'imiz. Antalya'da mezarlığı. İnşallah ona da gitmek nasip olur. O da çok acı bir ölüm.
İkinci dedemize gidelim. Ondan sonra yukarıya çıkarız.
Yani. Su bidonlarımızı aldık. Orada sularımızı dolduracağız. Allah'ım inşallah yaptığımız ibadetlerimizi, dualarımızı kabul etsin diyorum. Cümlemize inşallah hepinizin duaları kabul olsun. Yolumuza çıktık Allah'ın izniyle. Orada görüşürüz canlarım benim. Evet, şu anda Asri Mezarlığı'na geldik. Burası Asri Mezarlığı. Samsun'da yaşayanlar, Samsunlu olanlar bilir zaten Asri Mezarlığı'nı. Evet, bir şey.
Evet, eşimin dedesi, Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun. Biz duamızı ettik. Allah izin verirse inşallah. Allah'ım inşallah kabul etsin. 72 senesinde vefat etmiş dedemiz. Ay Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun. Kenan İbili abimize geldik. Koronadan vefat etti bu abimiz.
Mahallemizin erken zamanda tanıdığımız çok iyi esnaflarından Şen Şakrakçı abimiz.
Mahallemizin de çok iyi birisi. Yani ben bir de biz hani bu bir anda oldu zaten bu şey. Hani 3-4 günde vefat etti bu abimiz. Normalde şey diyordu, ben hani ne zaman dükkana gelsem beraber video çekelim diyordu. İşte kısmet olmadı, nasip olmadı bir türlü. Bana çok akıl verirdi bu ilk videoları atmaya başladığımda.
Evet.
Sen pişiriyorsun ama derdi sunum yapmıyorsun diyordu derdi.
Sen bunu yapmışsın nerede?
Ay Allah rahmet eylesin. Aman hayatım düşme. Mekanı cennet olsun diyorum. Zaten yeni mezar olduğu anlaşılıyordur.
Şöyle geçeyim abi.
Evet, biz duamıza başlayalım edelim. Nereye hayatım?
Kıranköy mezarlığına gidelim.
Tamam.
Orada
Orada
Bahadır kardeşimiz var.
Abdullah amcamız var.
Abdullah amcam, Zeki amcam var.
Onları ziyarete gideceğiz. Şimdi biz buradan çıktık. Burası Asri Mezarlığı. Bizim evimize yakın, daha çok yakın. Öteki taraf daha uzak.
Kıranköy.
Kıranköy Mezarlığı'na gideceğiz şimdi.
Sonra da Derecik.
Sonra da Derecik Mezarlığı'na gideceğiz. Allah izin verirse inşallah.
Gideceğimiz yer burası en son. Yapacak bir şey yok.
Yine çok şu bak şu arkanı bir çeksene şöyle.
Böyle diyorum. Dur bir saniye. Şöyle gene mi çekeyim? Şey mi olarak açık.
Ha şey mi kendi görüyor. Ha. Burası normalde yoldu. Şu mezarların olduğu yer yoldu.
Hı hı.
Orayı buna mezar yapmışlar.
Mezar yapmışlar.
Ha, tabii.
Artık koronadan da çok ölen oluyor. Normalden de. Diyorum ya.
Yani bir bak normalde Samsun'da bir burası vardı. Sonra yukarı Kıranköy yapıldı.
Orayı yapıldı. Kıranköy ikinci mezar tabii.
Kıranköy ikinci. Oraya yetmedi.
Çünkü yetmiyor.
Şimdi Derecik'ti şu anda. Yani doldu gibi.
Derecik'te dolu gibi mi?
Tabii canım. Diyorum ya sana yani insan karıştırıyor.
Vay be.
Yani önceki vefat eden mahallemizin büyüklerini falan hep gidip beraber defnettik ama şimdi yerini bul deseler bulamıyorsun işte.
Şimdi burayı kabul etmiyor. Tabii canım. Bayağı yani karışık oldu.
Karışık. Bir de burası gibi şey değil.
Ya burayı hemen
Ada ada ayrı değil.
elin altı gibi buluyorsun hayatım. İşte burası.
Buluyorsun burada şeyler var hayatım. Adalar var. İşte 102.
Hı.
ada, bilmem kaçıncı ada.
Aynen öyle.
O şekilde bulabiliyorsun ama orada öyle bir şey yok.
Ay burası resmen bir huzur.
Şeyde zaten Kıranköy'de şeye de gideceğiz.
Hı hı.
Şehitlik mezarını ziyaret edeceğiz.
Tamam hayatım. Şehitlik mezarlığına da gideceğiz Allah izin verirse. İnşallah. Şimdi öteki mezarlığa doğru biz yola çıkıyoruz. Allah'ım inşallah ettiğimiz duaları kabul etsin Rabbim.
Evet,
Abdullah amcamıza geldik. Bu da anne.
Abdullah amcamıza geldik derken hepsine geldik. Yani Abdullah amcam, Emine teyzem, Emine annem, Zeki amcam.
Tabii canım hepsini yani tabii ki de Mübaşir Ahmet Aykutlu. Emine Aykutlu da Abdullah amcanın annesi. Allah rahmet eylesin. Zeki Aykutlu.
Ailemizin yani bizim sülalemizin akrabalık var ya şimdi hepimizin arasında.
Hı hı.
Bunu şöyle şu kadarını söyleyeyim. Abdullah Aykutlu bir, babam olduğu için demiyorum. Babam ikidir. Ailenin büyüklerinden
Saygı değerli.
oturaklı, saygılı, ailesine bağlı, değer veren insanlardan ikisidir.
Yani çok da sevilir ikisi de.
Gerisi de iyi midir? İyidir ama biz yani Abdullah amcamla babam kadar iyi değil derler. Bunu ailemizden, sülalemizden kime sorarsanız sorun.
Burada Zeki amcamız da var.
Hayır hayır, dua mı okuyorsun, korna mı çalıyor yani? Kornayla mı dua okuyor?
Korna çala çala geliyor.
Anlamadım.
<laughs>
Telefon diye bir şey var. Çıkart ara.
Yani sanki kornayla ses verecekler Murat. Biz buradayız gelin diye. Tövbe yarabbim ya.
Alacaksın şimdi arabadan sopayı. Dövme yok. Dövme yok. Mezarlıktayız. Öldüreceksin, gömeceksin. Dövme yok.
Günah günah.
<laughs> Haydi.
<laughs> Tövbe yarabbim. Allah'ım yarabbim.
Evet, burası şehitlik mezarlığı. Şehitlik mezarlığına geldik. Zaten hepsi aynı yerde. Şöyle şehitlerimizin mezarlığı. O kadar güzel ki Türk bayrağı var. Samsun Şehitlik Mezarlığı. Kıranköy.
2023
Allah'ım annelerine sabırlar versin. Şimdi biz duamızı edeceğiz Allah'ın izniyle. Evet, başka bir mezarlığa geldik. Duamızı ettik Allah kabul ederse. Bahadır Adıyaman 19 yaşında vefat etti trafik kazasından 2006 yılında.
Üniversite sınavına girecekti.
O zaman mı vefat etti hayatı?
Hı hı.
Hayır, Allah rahmet eylesin.
Trafik kazası yani giderken
Biliyorum.
arabanın biraz
Annesi seni çok seviyor değil mi?
sert viraja girip arkadaşını vurdu zaten.
Hı hı.
Yani bunu şey vurmuş.
Evet, burası da Derecik Mezarlığı. Şöyle ben size şöyle Derecik köyüne geldik. Derecik Mezarlığı'na. Şöyle göstermek istiyorum mezarlığı size. Bu da genç ölüm. Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun. Şimdi eşim su almaya gitti. Mezarı çok zor bulduk. Çünkü burası yeni yapılan mezarlar olduğu için bayağı dolmuş yani. Normalde hayatta yerini karıştırmaz ama bayağı aradık. Eşim mezarlığı temizliyor.
Neyse ki gelmiş zaten. Yine kurumuş. Bu benim kardeşim gibi sevdiğim, kardeş yerine koyduğum bir sevdiğimiz kardeşimiz.
Kardeşimiz.
Abisi de Murat. Kendisi Viyana'da yaşıyor kendileri. Biz yine her zaman gelir, görevimizi yapar, gideriz. Bu bayağı bir karışmış.
Ailesi her zaman gelemiyor çünkü Viyana'da yaşıyorlar.
Bayağı kurumuş değil mi?
Yapraklar dökülmüş de kuruyanlar da var tabii.
Hı. Aslında toprağın yükseltilmesi lazım sanırım.
Yok ya, onun için erken.
Derken mi artık?
Tabii çökmemiş toprak.
Dur. Canlarım. Diyorum ya, mezarları ziyaret ettik ama keşke babam da yakında olsaydı da babamı da ziyaret edebilseydim. Diyorum ya, çok var kalbimde ama dualarımla onlarla. Yani inşallah kabul olur. Dua ediyorum onlara her zaman için. Uzaktaki vefat edenlere Allah'ım sabırlar versin. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Herkes aynı şekilde. Böyle. Evet, mezarlık ziyaretlerimizi yaptık. Şimdi evimize doğru geçeceğiz.
Kahvaltımızı yapacağız.
Evet, çocuklar poğaça istediler. Sevdikleri poğaçacıdan poğaça alacağız. <laughs>
Alacağız derken ben frene basırken sen niye şey yapıyorsun?
Alacağız. Evet, bir yandan şey yaptım ya.
Geriliyor.
Beni sarsma lütfen.
Sarsmamaya çalışıyorum işte, o yüzden fren yapıyorum. Yoksa kodosuma vururum ben.
Biliyorum canım. Böyle işte. Hayırlı günler.
Herkese hayırlı bayramlar diliyoruz.
Hayırlı bayramlar.
Zaten bayramda da görüşürüz Allah nasip ederse.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Herkesin kandili mübarek olsun diyeceğim ama kandil dedim, arifesi.
Arifeniz mübarek olsun.
Doğru, kandile karşılık arifeniz mübarek olsun.
Olsun. O da güzel bir gün.
Evet.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Saygılar ve sevgiler sunuyoruz sizlere.
Saygılar ve sevgiler diliyoruz. Hayırlı günler.